Merhaba değerli dostlar. Ben Aşık Orhan Üstündağ. Hepinizi en derin sevgilerimle selamlıyorum. Değerli dostlar, tabi günlerdir, aylardır, yıllardır videolarımızı izliyorsunuz. Türkülerimiz, sazlı, sözlü, deyişler, esprili türküler, dertli türküler ama bugün de şöyle birkaç tane şiirlerimizden okuyalım. Şöyle bir kahramanlık şiirlerimizden olan bir Çanakkale destanını okuyacağım. Oradaki bütün şehitlerimizi rahmetle anıyorum. O toprağa karış karış kanlarını dökmüşlerdir. Ben de bir Çanakkale destanı size okuyorum. Şöyle diyorum. 1915 yılından bu yana mazımız var bizim Çanakkale'de. Üç kıtadan at sürmüşüz her yana. İzimiz var bizim Çanakkale'de. Fransız, İtalyan, Zelanda, Yunan vuruştuk hepsini okuduk meydan. 9 ay orada dövdük bir harman. Tozumuz var bizim Çanakkale'de. Kelle kelleye karışmış seçilmez. Su yerine kan akıyor, içilmez. Atam demiş Çanakkale geçilmez. Sözümüz var bizim Çanakkale'de. Bütün dünya gördü bu işe şahit. Tarihler yazmıştır, eylemiş kayıt. 250 bin kahraman şehit. Kuzumuz var bizim Çanakkale'de. Görülmemiş böyle muzaffer ordu. Zorlu düşmanının belini kırdı. Abaza, Çeçeni, Türk ile Kürdü, Lazımız var bizim Çanakkale'de. Hepsi beraber kanını dökmüş. Fatih Alparslanlar, Yavuzlar yüce. Bunların torunu baş eğmez pice. Yedi devlet ile bölünmüş nice. Kozumuz var bizim Çanakkale'de. Sizi vay kalleşler, sizi şımarık. Giydiririz insana tersine çarık. Bir arslan yeleli, göğsü kabarık. Pozumuz var bizim Çanakkale'de. Üstündağ verilmez bu cennet vatan. Var mıdır bizlere bir daha çatan? Şehadet şerbetin içip de yatan. Özümüz var bizim Çanakkale'de. Nice nice kuzumuz var bizim Çanakkale'de. Mazımız var bizim Çanakkale'de. İşte bu vatan böyle kazanılmıştır değerli dostlar. Top, tüfek, süngü yerine o vatandaş, o kardeşlerim göğsünü germiştir. Kolay kolay kazanılmadı bu vatan. Ama biz de bu vatanımızın kıymetini bilelim değerli dostlar. Vatanımız çok güzeldir. Edirne'den Ardahan'a, Tekirdağ'dan Van'a, Sinop'tan Hatay'a hepsi bizimdir. Sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum değerli dostlarımıza. Bazen de böyle şiirlerimizi okuyalım. Biraz da böyle kafamız, gönlümüz dinlensin. Hepinize hürmetler, sevgiler, saygılar Aşık Orhan Üstündağ'dan.